Selamun aleyküm. Hanım ne ördün? Bak hele ben şimdi mağazaya geldim. Sen kahve yapma makinesi istiyorsun ama ben buna baktım. Benim pek içime sinmiyor bu ya. He, ya benim bildiğim kahve cezveyle yapılır ya. He, şöyle bol köpüklü köpüklü. Bu şimdi nasıl yapacak köpüklü kahveyi? Peki ben orta şekerli içiyorum misal. Buna nasıl diyeceğim orta şekerli yap diye? E, ayarlayamaz ki bu ya. Nasıl ayarlayacak? Ben sana yine bu makineyi alayım. Paraya kıyayım alayım. yetmiş beş taksidini alırım ben, sen kafanı yorma. Sen ama bunu götür vitrine koy. Bundan yapma. Makineyi alayım dursun. Yine de sen cezvede yap. Olmaz mı? Ya kahvenin kırk yıl hatırı var ya. O cezvede yaptığın zaman geçerli ya. Makineyle yaptığın o hatır kırk dakikaya düşer. Kurban olduğum bunun ya. İyi tamam alıyorum iyi ya tamam he. Eh kapat. Meftime gittin ya. Yok sana demedim. Şuradan araba geçiyor da.